Burcu ikizler ya da yükselen ikizler olanlar, yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Ee, son gün, aylarda yaşadıklarınız e, sonunda şu günlerde geldiğimiz nokta. E, diyeceğim o ki çoğu gitti, azı kaldı. Ki karşıt burcunuz yayda olan gelişmeler, eşinizle evliyseniz, evli değilseniz sevgili konularında ya da iş ilişkileriniz veya bir ilişkiye, işe başlama e, girişimleriniz aman aman tadında olmadı şimdiye kadar. E, dediğim gibi zor kısmı bitti. E, umuyorum ki kalıcı hasarlar almadınız. E, İlişkinizde e, sorun varsa Ağustos ayında üzerine gitmekten çekinmeniz gerekiyor. E, Burcu ikizler ve yükselen ikizler olanlar. E, çünkü karşı taraftan ummadığınız çıkışlarla karşılaşabilirsiniz. Özellikle on üç yirmi üç Ağustos tarihleri arasında. E, ancak sorunsuz bir ilişkiniz varsa, iş ilişkiniz de olabilir, bu evliliğiniz de olabilir. E, evli olmayanlar bunu ciddi bir e, boyuta taşımak için, evliliğe taşımak için, ilk adımı atmak için uygun zamanlar. Ee, evlilik düşünen ikizler için ya da işe başlamak isteyen, işi olan ikizlerin e, ortaklık yapmak e, için girişimde bulunabileceği, uyumlu ve sakin hareket etmeye çalışmanız gereken e, bir ay olacak Ağustos ayı. Bunun dışında e, iş sahibiyseniz ortağınızın, evliyseniz eşinizin, varsa sevgilinizin e, yaşadığı sorunlar bir ilişki, yani bir şekilde size de yansıyacak. E, yani bu tarz birlikteliklerinizin, e, ortaklıklarınızın sınandığını bilmelisiniz Ağustos ayı içerisinde. E, eğer uzun sürekli bu tarz birliktelikleriniz, ortaklıklarınız varsa e, mecburen e, evliliğe taşımanız gerekebilir. E, sorunların üstesinden e, gelmezseniz eğer ayrılıklar yaşanabilir, ortaklıklar son bulabilir. E, iş birlikteliklerinde ayrılma noktasına gelinebilir. E, Satürn nedeniyle e, zaten e, her türlü sosyal ilişkinizde sorunlar e, ve hatta güçlü erozyon riski vardı yılbaşından beri. E, doğrusu bu durum sona ermiş de değil. E, Ağustos gündeminizin temelinde yine e, evliyseniz eşiniz, e, değilseniz sevgili konuları, iş konuları, ortaklık konuları e, da e, yine iletişim sorunları, e, sosyal ilişkiler olacak gündeminizde. E, yani geçtiğimiz ayların devamı olacak gibi. Ama bu sefer e, bir fark var. E, iki bin on altının gündemi bununla alakalıydı ve bu gündem sona eriyor artık.